Modum Danışmanlık'tan herkese merhaba. Türkiye'de yaşayan yabancıların hayatlarına değer katabilmek için bilgilendirmelerimize devam ediyoruz. Her zaman olduğu gibi yine karşınızdayım. Ben Hülya Taş. Sevgili izleyenler, bugün ikamet izni kartlarını yeni alanlara çok yararlı olacağını düşündüğüm bazı önemli tavsiyelerde ve hatırlatmalarda bulunacağım. Lütfen sonuna kadar izleyin. İzleyin ki sonradan bir problem yaşamayın. Bugünkü konu başlıklarımıza gelince, ikamet izni aldıktan sonra ilk olarak ne yapmalısınız? İkamet izni kartınızı kaybederseniz ne olur? İkamet izni almak size Türkiye'de çalışma hakkı sağlar mı? Sorularınızın cevapları birazdan. Konumuza geçmeden önce küçük bir hatırlatmada bulunmak istiyorum. Sevgili izleyenler, biliyorsunuz yorumlara yazdığınız sorulara göç danışmanlarımız mümkün olan en kısa sürede cevap vermeye çalışıyorlar. Ancak kanalımıza abone olanların bize her zaman bir önceliği var. Kanalımıza abone olduktan sonra sorunuzun başına büyük harflerle aboneyim yazarsanız göç danışmanlarımız çok daha kısa sürede sorunuzu cevaplayacaklar ve bizimle daha hızlı iletişime geçebilmeniz için size özel WhatsApp iletişim numarası vereceklerdir. Bu nedenle kanalımıza hemen şimdi abone olun ve bildirimleri açın. Açın ki habersiz kalmayın. Değerli izleyenler, 7 Eylül'den bu yana Kadıköy'de Akasya Alışveriş Merkezi'ndeki yeni ofisimizde hafta içi 9 ila 18 saatleri arasında hizmet veriyoruz. Cumartesi günleri şimdilik kapalıyız. Biliyorsunuz Akasya Alışveriş Merkezi Anadolu yakasında ve ulaşım açısından çok merkezi bir konumda bulunuyor. Ofisimize metrobüs ve metro ile her iki yakadan da kolaylıkla ulaşabilirsiniz. Ofisimize metrobüsle gelecek olanların Uzunçayır metrobüs durağında, metro ile gelecek olanların ise Ünalan metro istasyonunda inmeleri gerekiyor. Bu her iki istasyonda da iner inmez ofisimizi tam karşınızda bulacaksınız. Şimdi konu başlıklarımıza dönecek olursak. Sevgili izleyenler, ikamet izni kartınızı aldıktan sonra en geç 20 gün içerisinde mutlaka adres kayıt sistemine adres kaydınızı yaptırmalısınız. Bu gerçekten çok önemli. Bunun için adresinizin bulunduğu ilçedeki ilçe nüfus müdürlüğüne bizzat başvuru yapmanız yeterli olacaktır. İşlemler gayet basit ve kolay. Bunu sakın ihmal etmeyin. Ayrıca bunun sizin için yasal zorunluluk olduğunu da unutmayın. Adres kaydınızı yaptırmazsanız idari para cezası ödeyebileceğiniz gibi ikamet izniniz iptal dahi olabilir. Bunu da sakın aklınızdan çıkartmayın. Bu konuyla ilgili geçtiğimiz hafta detaylı bir video yayınlamıştık. İşlemler için o videoya göz atabilirsiniz. Linkini de açıklamalar kısmına ekledim. Ayrıca ikamet izni kartınız geldiğinde postaneden e-devlet şifresi almayı unutmayın. Bu size bundan sonraki işlemlerinize büyük kolaylık sağlayacak. Değerli izleyenler, sıradaki konumuzsa ikamet izni kartınız kaybolursa veya çalınırsa ne yapmalısınız? Bu konuya değineceğim.
Umarım başınıza böyle bir şey gelmez ama ikamet izni kartınız kaybolursa önce karakola veya adliyeye giderek bir kayıp belgesi almalısınız. Daha sonra bu belgeyle birlikte bir adet biyometrik fotoğraf ve adres kayıt sistemine kayıtlı olduğunuzu gösteren belgeyle beraber ikamet ettiğiniz ildeki İl Göç İdaresi Müdürlüğü'ne başvuru yapmanız gerekecek. Kartınızın hatalı olması veya yıpranması hallerinde ise yine ikamet ettiğiniz ildeki İl Göç İdaresi Müdürlüğü'ne başvuru yapmanız gerekiyor. İkamet izni kartınızı yeniden alabilmek için de gerekli olan harçları da ödemeniz gerektiğini unutmayın. Değerli izleyenler, bugünkü son konumuzsa ikamet izni almak size Türkiye'de çalışma hakkı sağlar mı? Bu konuya değineceğim. Sevgili izleyenler, aslında bu sorunun basit, kısa ve net bir cevabı var. Hayır, sağlamaz. Yani ikamet izniyle Türkiye'de ev hizmetleri dahil olmak üzere hiçbir işte yasal olarak çalışmanız mümkün değil. Eğer ikamet izni aldıktan sonra izinsiz çalıştığınız tespit edilirse ikamet izniniz iptal edilir ve idari para cezası ödeyeceğiniz gibi sınır dışı da edilebilirsiniz. Bu noktada benim size naçizane tavsiyem, imkanınız varsa ve çalışıyorsanız işvereninizden mutlaka sizin adınıza çalışma izni almasını istemeniz olacaktır. Eğer işvereniniz size çalışma izni almak istemiyorsa veya gerekli olan şartları sağlayamıyorsa o zaman siz de size çalışma izni çıkartabilecek başka bir işveren bulmaya çalışın derim. Bu her zaman önceliğiniz olsun. Bunu sakın ihmal etmeyin. İkamet izinlerinin uzatılmasına da tekrar kısıtlama getirileceğini de sakın unutmayın. Sevgili izleyenler, bir videomuzun daha sonuna geldik. Varsa sorularınız için bizi çalışma saatleri içerisinde arayabilir, ücretsiz danışmanlık hizmetlerimizden yararlanabilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı da sakın unutmayın. Yakında görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.